Oğlum. Bak her abiler seni merak ediyor. Gel bu videoda sen de gözük. Ay oturamadım. Oturdun mu? Gel oğlum benim. Bakayım. O benim oğlum, güzel oğlum. O benim o bıyıkları bayağı öne öne gidiyor bıyıkları böyle. Böyle öne doğru böyle böyle düzken böyle yapıyor. Çanak anten gibi oluyor. Çanak anten gibi oluyor benim oğlumun. Bak. Bakın abileri bak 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 bıyıklara bak. Bak bıyıklara bak, bıyıklara bak, bıyıklara bak oğlumun benim. Oh. Erkek oldu benim oğlum. Kız kovalıyor. Şimdi arkadaşlar merhaba. Kaptan abiniz bir şeyler söyleyecek. Ne söyleyecek diye düşünüyorsunuz. Bir dakika. Bir saniye. Dur oğlum. Bir şeye bakayım. Hulu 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 hulu. Bir dakika şunu kısalım. Şimdi güzel bir kardeşim bana alındığını yazmış. Benim bir önceki videomla ilgili. Benim bir önceki videoda arkadaşlar vakti zamanında gayrimüslimler tarafından bize yapılan zulümden bahsetmiştim. Cümlemi yanlış algılamış. Ben arkadaşlar zamanında Kurtuluş'ta oturdum. Yani biz Ermenilerle, Rumlarla iç içe büyüdük. Hala da <clears throat> konuştuğum bir arkadaşım var. Kendisi de Ermeni asıllı Türk vatandaşıdır. Bir konuşma yaptık. Dedi ki yani dedi yanlış anlaşılabilir dedi. Seni tanımayanlar, ne demek istediğini anlamayanlar hani bu insanları dışlıyorsun gibi alabilirler dedi. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Beni dediğim gibi Ermenidir, Rum'dur, Kürttür, Laz'dır, Çerkez'dir. Hiç kimseyle bir problemim yok. Biz bu gayrimüslim vatandaşlarımıza da zamanında bizler Müslümanlar İstanbul'da bunların dükkanlarını yağmaladık. İş yerlerini yağmaladık. Hani karşılıklı birbirlerine giden insanlar o dönemde bu gayrimüslim insanların mallarını yağmaladı, eşyalarını sokaklara attı, cam çerçeve kırdılar. Hiçbir özelleri kalmadı. Onlar da zaten yurt dışına kaçtılar. Yunanistan'a gittiler. Yani biz de yaptık onlara haksızlık. Yapmadık değil. Benim orada söylemek istediğim iki taraf için de şu arkadaşlar.
Aslında bizi bize bıraksalar bizim hiç kimseyle hiçbir zaman hiç problemimiz olmayacak. Ama belirli dönemlerde işte şey çıkıyor karşımıza. <clears throat> Provokasyonlar. Böyle provokasyonlar çıktığı için de ay böyleydi, ay şöyleydi. Yani provokasyonun aslında ne demek olduğunu biliyorsunuz. Size ben bunun kelime anlamını anlatacak değilim. Ve maalesef ki maalesef bunu bize uyguluyorlar. Bir tane arkadaşım var. Instagram'dan bana yazmış. Bir saniye aklımdayken de Onur diye bir arkadaşım. Onurcan Instagram'dan bana yazmış. Konudan konuya geçiyorum ama bu önemli bir konu bence. Çünkü Tokat, Niksar, Reşadiye'de Karaçam ormanları kesilmeye başlanmış arkadaşlar. Ne tarımcılık bırakacaklar ne hayvancılık. Yani biliyorsunuz yeşile karşı alerjisi olan bir idare var diyeyim. Şimdi hedefte göstermek istemiyorum ama anladınız. Kelkit Vadisi'ni çöl edecekler abi demiş. Yani bir de ne demiş? Siyanürle aranacaklar arkadaşlar. Siyanürün girdiği yer arkadaşlar adam olmaz. Maalesef ki maalesef. Çok yazık edecekleri o ormanlara. Şimdi bir önceki konunun başına döneyim ben tekrardan da arkadaşlar. Dediğim gibi gayrimüslim arkadaşlar sakın beni yanlış anlamayın. Bizim de içimizde çürük elmalar var. Yani biz de dört dörtlüküz demiyoruz. Bak biz Müslümanız elhamdülillah diyoruz ama en fazla birbirimizi parmaklayan gene biziz. Bunun örnekleri de var. Hani şöyle söyleyeyim. Şu dönemde herkes çok çabuk para kazanmanın peşinde. Kolay yoldan. Çok biraz eskiye gidelim. Bir zamanlar Saadet Zinciri vardı. Benim çok yakınımda iki tane arkadaşım vardı. Onlar da girmek istediler. Tabii baba oğul vardı ya böyle garip ceketli böyle eğleniyorlar. Şeranoğlu muydu? Öyleydi. Saadet Zinciri. Bitti iş. İndirdi indireceğini şu an cezaevinde yatıyorlar. Ömür boyu hapis aldılar ama neye yarar? Ondan sonra bir Parsadan gerçeği var. Dönemin başbakanını kandırdı. O zaman örtülü ödenekten para verdiler buna. Biraz böyle yakınımıza gelelim. Yakın tarih. Bir zamanlar milletvekili olacak bir adam vardı. Jet Fadıl'dı lakabı. Hamuduyla böyle indirdi insanları. Tofaş Otomotiv fabrikası biliyorsunuz. E, Ne yapıyorsun? Gelsene. Yumi. Yumi. Gel oğlum. Dönem işte Tofaş fabrikasında 80 bin küsür işçi çalışıyor. Bu jet araba fabrikası kuracağım. 250 bin kişiye istihdam vereceğim dedi. Herkes yo dedi. İndirdi milleti. Ama şu var. Tabii yapmadı bunu da. Adamı bakan yapacaklardı. Allah'tan bakan yapmadılar. Bakan yapsa zaten daha büyük sömürtürdü ülkeyi. Ondan sonra kim vardı böyle benim aklıma gelen? O var. Bir zamanlar bankerler modaydı. Bankerler artık apartman dairelerinde ofisler tutuyorlardı. Daire kiralıyorlardı. Ofis gibi sıra numarası dağıtıyorlardı insanlara. İşte en yüksek faizi ben vereceğim bankerin bilmem ne. O zamanlarda banker Kastelli vardı. Başka bir banker bir şey vardı. O intihar etti daha sonra, hani borç patladığı için hani borçlarını ödeyemiyor diye kafasına sıkmıştı. Bu Kastelli dediğimiz arkadaş, bir dakika. Şunu defol git. Yürü lan. Annenin bu banker Castelli işte o da hamuduyla kaldırdı, indirdi falan fişmeken. Hapis yattı. Ne oldu? Onlara verilen paralar yalan oldu. Geriye alamadılar. Ondan sonra biraz daha yakın tarihe gelelim. Ya bu ülkede şey de vardı ya, Tosuncuk gerçeği ya. <coughs> Tosuncuk gerçeği işte tavuktur, inektir, öküzdür. Adam sanalda millete hayvan sattı. Bizim garipler de kurnaz zannediyorlar kendilerini oğlum. Denenmişi varken sana denetirler mi? Adam 50 liraya inek alıp 500 liraya başkasına satacağım hayaliyle bu ortama giriyor. Şimdi bir de sanal para var. Bitcoin mi? Tikcoin mi artık nasıl adlandırırsanız. Ülkemizde birkaç tane bu işi takip eden firma varmış. Bir tane genç çocuk 30 yaşından küçüktür. Yurt dışına Arnavutluğa mı ne kaçmış işte, Interpol'den kırmızı bülten vermişler de arıyorlarmış da bulacaklarmış. Ya almış herif milyon dolarları ilerlemiş gitmiş, gelir mi ya? Paranın açamayacağı bir kapı var mı arkadaşlar? Yok. Yok ya. <clears throat> Görmediniz mi? Tosuncuk Uruguay'a mı ne gitti herif, Ferrari'ye biniyor. Bu eli yağda bu eli balda. Ben biliyorum bu ülkenin genç nesli, bak bu son saydığım iki eleman genç.
Basının gücünü arkalarına aldıkları zaman zaten herkes bunlara inanıyor. İki tane de tanınmış yüz aldılar. Bak o çiftlik muhabbetine Tosuncuk'ta. Hali hazırda onun bu reklam filmlerinde oynayan insanlar bizim aramızdaki sanatçılarımız. Evet şöyle diye, evet böyle diye alkışladılar, kurdele kestiler. Değil mi? Balonlar fış patlatıldı, fış atıldı, bilmem ne bilmem ne, bir sürü ıvır zıvır. Şimdi <clears throat> bir de bu taraftan bir türlü bu pandemi sürecinde bir türlü yüzü gülmemiş genç arkadaşlarımız var. Benim bir tane çok yakın sevdiğim bir kardeşim var. Gazi Osman Paşa'da oturur. Benim bir videoda da dış çekimimizde bana eşlik etmişti sağ olsun. Ahmet Faruk. Şimdi bu arkadaşım aylardır, bu genç kardeşim aylardır işsiz. Bunların maalesef ki şanssızlıkları bunlara denk gelmeleri. Çünkü darbe gördüler. Hastalık gördüler. Covid gördüler. Başka ne gördüler? Yani gördükleri olumlu bir şey yok yani. Hep olumsuz. Aylardır rahatsızdı zaten. O da şimdi bir Covid sıkıntısı yaşadı. Bir 10-12 gün, 14 gün sanırım. İşte eve kapanması gerekti. Bir steril ortam sağladı kendisine. Geriye çekti. Yani gündemimiz aslında bunlar olmamalıyken aslında bizi üzen, hatta beni üzen, gene bir kardeşim var Almanya'dan, WhatsApp'tan sürekli araşırız, birbirimize konuşuruz. Hani geçen gene böyle bir mesajlaştıydık. Hali hazırda arkadaşlar biliyorsunuz dünyanın çeşitli noktalarında bizim Türk askerimiz görev alıyor. Şehitlerimize birazcık değinmek istiyorum. Çünkü artık televizyonlarda ya da ulusal basında, yani büyük gazetelerimizde artık ehemmiyet bile verilmiyor <clears throat> şehit haberlerine. Belki de 3. 4. sayfada, sayfanın en altında şöyle küçücük bir punto halinde haber. İşte televizyonlarda artık o bile yok. Zaten bir takım insanlar biliyorsunuz bu ülkede bir şeyleri anlattığı için ekran yasağı getirildi bu insanlara. Bunlardan işte Uğur Dündar, Müjdat Gezen, bu bizim ayıbımızdır. <clears throat> Metin Akpınar gibi bir insana dava açıldı bu ülkede. Ülkenin bütünlüğünü bozmaya yönelik hareketlerden mi, söylemlerden dolayı mı ne? Adam adliyeye gidip ifade veriyordu. <clears throat> İfade vermeye gitti. Hatta Yılmaz Özdil, gazeteci Yılmaz Özdil ifade vermeden önce adliye koridorunda bankta sandalyede otururken tost yerken onun resmini çekmişti. Bu beni çok etkilemişti. Yani ben bilirim küçüklüğümden işte deve kuşu kabarelerinden bu zamanını bilirim. Daha eskiden işte Zeki Alasya, rahmetli Zeki Alasya ile birlikte yapmış oldukları filmler var. Onlar falan. Yani bu insan ki çok güzel nasıl diyeyim donanıma sahiptir. Yani onunla böyle otur saatlerce o anlasın sen dinlersin. Yani seni böyle hani buran şişkin olsun burana lafla o şişkinliği alır bu tarafa geçirir. Işık yanar sende. Aa ne oldum ben olursun yani. O kadar bir donanıma sahiptir. Adamla din konuşur, siyaset konuşabilirsin, politika konuşabilirsin, maç konuşabilirsin, spor konuşabilirsin. Genel kültür çok büyük, çok geliştirilmiş, genel kültür gelişmiş bir insandır. Ulan doğru cümleyi kullanmadım. Adamın ismini söylerken bile heyecanlanıyorum. Eşkeza Levent Kırca da rahmetli, o da öyleydi. O da çok ifade verdi. Mevcut iktidarla aynı düşüncede olmadığı için. Ulan her yerim kıl olmuş eşşoğlu eşek. Bütün kılını bana bıraktı. Evet. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, zenginin çocuğu askere gitmiyor. Hep fakirin çocuğu askere gider. Hep fakirin anası ağlar. <clears throat> Ben açıkça bak şunu söyleyebilirim. Çok uzaklara gitmeyin. Artık hepimizin elinin altında böyle akıllı telefonlarımız var. Doğru mu arkadaşlar? Girin buraya. Hangi milletvekilinin oğlu askerlik yapmamıştır diye gir. Bak dökülen sayfaya. Bir dakika. Geç bakayım. Sizle konuşurken bir dakika ben canlı canlı şuraya bir gireyim. Bak Google'a giriyorum. Yüce arama motorumuz. Evet. Bir dakika. Yazamıyorum. Gözlüğümü takmadım ya yazamıyorum. Bir bok görmüyorum ki. Gözü iyicene bozmuşuz. <laughs> Yanlış yazdım. Ee, Mevcut iktidar partisinin evlatları bedelli askerlik yapıyor diye çıktı. Şunu mu demek istedin, bunu mu demek istedin diyor ya. <clears throat> O değil. Zaten en baştakinin iki oğlu da yapmadı biliyorsunuz. Hastalık belirttiler. <clears throat> Evet. Yapma. Şu an var ya ezbere yapıyorum arkadaşlar. İnanılmaz ekranı flu görüyorum. Çok bozmuşum gözü. Evet. Bedelli askerlik. İşte baştakinin yapmamış oğlu askerlik. Ne demiş? Özgür Özel CHP'li bir şeyler söylemiş. Güzel şeyler söylüyor da oraya girmeme gerek yok. Arkadaşlar bir de <sighs> bakayım. Şu habere girsek bakalım ne olacak. Bir gireyim. Kaç kişininki yapmamış? Kaç milletvekilinin çocuğu askerlik yapmamış? Herhangi bir sayı var mı? Belirtilmiş mi? Bunu kim? Bir milletvekili araştırmış. Sayı var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Yoksa hani haberin genel şeyini okumamıza gerek yok. İşte birinin sahte diplomalının resmini koymuşlar. Birinin işte neymiş? Milyon dolarlık çantası varmış. Birinin yeğeni T'ye genel müdür yardımcısı olmuş. Nedense hiç şaşırmadım. Bal tutan parmağını yalıyor bu ülkede. Ya dediğim gibi arkadaşlar olan fakirin evladına oluyor. Zaten <clears throat> ülkemizde böyle bir adaletsizlik, bir gelir seviyesinin uçurum hali söz konusu. Yapacak bir şey yok. Aslında hani dut ağacını bilir misiniz arkadaşlar? Dut ağacındaki dutlar olduğu zaman alta işte çarşaf girersin. Ağacın yukarısında birisi dalları salladığı zaman dutlar dökülür. İşte iktidarda olmak da böyle bir şey. Sağlam biri seni şöyle bir silkelese senin o iktidarın çöker. Ama işte burada da bizlere düşen şu arkadaşlar. Ya aman sen de yapılıyor. Aman sen de yapmayacaksın kardeşim. Bak hala cevaplanamamış ya da cevaplandırılmamış sorularla biz burada yoğruluyoruz. Bu nedir? Hani Şimdi ben bugünkü haberi dinledim. Emeklilerin işte bayram ikramiyesi 1100 lira oldu diye açıklama yapıldı. Bütün ulusal basın, televizyon dakikalarca onu verdi. İşte bu kadar veriyoruz emeklimize diye konuşuyor. Haber bu. Ya 1 milyar 100 lira vermişin, yani başımız göğe mi erdi? Pandemi dönemine girdik arkadaşlar, değil mi? Zaten şeyler kısıtlamaya tabi geldi. Şu an bir de biliyorsunuz büyük bir kısıtlamanın içine girdik. 17 gün sürecek arkadaşlar. Akşam 7 sabah 5 sokağa çıkmak yasak. İşte sadece marketler açık, fırınlar açık. Ya temel gıda işi yapan yerler açık. Onda da arabanla ya da bir araçtan bir yerden bir yere gitmemen gerekiyor. Market ihtiyacıysa diye. Tamam da kardeşim, diğer sektördekiler ne yapsın? Bak gene berberlerin kapısına kilit vuruldu. Ben diyelim ki mobilyacıdır, tornacıdır, bilmem züccaciyecidir, yorgancıdır. Hepsi kapandı. Temel gıda satan yiyecek içecekler açık. Tabii bu şeyde, bu dönemde gene paket dağıtım elemanları, motorcuların işi gene çarpı 2, çarpı 3 olacak. Nefes alamıyorlar. Görüyorum çocukları. İftar saati ben oturmuşum sofrada iftarımı yapacağım. Bekliyorum ezanın okunmasını. Bakıyorum çocuk tam Allahu Ekber diye hoca okuyor, tak adrese geliyor. Bir de öyle bir sipariş veriyorlar ki hani iftarda benim yanımda olsun gibisinden. Günah be kardeşim, o insanlar da aç bir ilaç. Ben biliyorum, ben çok yarım saat 40 dakika sonra orucumu açtığımı bilirim. Hani yetiştireceğiz diye uğraşıyoruz. Arkadaşlar ben 93 senesinde askere gittiğimde, şimdi şu geriye bir dönmek istiyorum. Çok kayıtsız kalıyoruz arkadaşlar. Yani çünkü neden bu şehit haberlerini kanıksattılar bize. Aslında biz kanıksamıyoruz ama şimdi gündem ne oluyor? O çıkıyordu diyor, biz emekli 1100 lira veriyoruz o falan. Ona takılıyorsun. Bu tarafta sana onu unutturuyor. Ne oluyor? Tanınmış bir futbolcu diyelim ki işte birisiyle evlenecekmiş. Haber bu. Burada kaç tane askere biz şehit verdik? Ben biliyorum askercikler dağıtıma giderken otobüsten indirilip otobüsün önünde 39 tane miydi ne şehit verdik. Yerini şu an hatırlayamadım. Şerefsizler kurşuna dizdiler orada. Keleşlerle taradılar. Uzun namlulu makinalarla otobüsün önünde taradılar bütün Mehmetçikleri. Çocuklar sivil olmasına rağmen işte saç tıraşıdır, tıraşlıdır. Uyanıyorlar tabii işe otobüste. Bir kimlik kontrolü. Hepsinin üstünde askeri kimlik, boynuna künye.
Çocuklar orada. Yani bir kişi mi sağ kurtulmuştu? O da birkaç arkadaşının işte naaşı üstüne düşmüş diye. Birisi kaçmış. Birkaç kişi kurtulmuştu. Yani çok aman aman kurtulan olmamıştı. Ben askerliğim süresinde arkadaşlar çok yakınımdan bu benim koğuş arkadaşımdı, yatak arkadaşımdı, aynı masada sofrada yemek yedim diyebileceğim. 7 tane arkadaşımı ben şehit verdim. 7. Bendeki psikolojiyi düşünebiliyor musunuz? Ben birliğimize belli bir süre sonra görev yapmak, birliğimize döndüğümüz zaman hani o bölgeye <clears throat> bizi göndermişlerdi. Hani askeri güç olarak. Hani ben subaya subay değilim. Yanlış anlıyorlar. Bizi görevli gönderdiler dediğim zaman sen rütbeli miydin diye yazanlar oluyor. Söyleyeyim baştan. Er. Bildiğin kılçıksız erdim ben. Hani hiçbir şeyim yoktu. İşte oraya gittikten sonra biz bu tarafa döndüğümüz zaman batıya, normal hani <clears throat> tehlikesiz bölüme <clears throat> ben belli bir süre uykumda şey yapmışım. Kabus görüyormuşum. Garip garip sesler, bağırıyormuşum bilmem ne falan filan. Hani bir arada böyle hani dolapların arkasından böyle birisi sana bakıyor, birisi bana bakıyormuş gibi böyle triplere falan girmeye başladığım zaman şey olmuştu. Arkadaşlar artık beni söylemişler rütbeliye. Onlar da beni bir hastaneye göndermişti. Hastane işte ben buna burada müdahale ben edemem. Benim branşım değil deyince İzmir'deki hastaneye göndermişlerdi beni. İzmir'deki askeri hastanenin psikiyatri bölümünde bir süre tedavi gördüm. O da berbat bir durumdu. Şimdi ilaçları veriyorlardı. Dilimin altında tutuyordum. Suyu içiyorum. Yuttum mu yuttum deyip çıkıp gidiyordum. Yutmuyordum. Tabii hemşire ayıkınca olayı <laughs> iğneye döndürdü. Gitti doktora söyledi. Ya doktora söyledi dediğimde adam tabip binbaşı. Şey yani o da asker. O da bir iğne çakmış bana. Bir iğne yapıyorlardı. Böyle böyle kalıyordum. Kıpırdayamıyordum bile. Hani birisi gelip paketimizi böyle okşasa dur ne yapıyorsun diyemiyorsun. Niye? Ağzın kaymış. Cümle kuramıyorum. İyi misin diyor. Konuşamıyorum ki diyorum. Dilim şişmiş gibi hissediyorum. Hani bir tür sinir sistemimi böyle laçka yapan bir iğneydi. Çok kuvvetli. Herhalde yarış atına verseler yarış atı 2 gün uyur. Çok değişik bir ilaçtı o. Yani Allah kimseyi düşünmesin tabii oralara da arkadaşlar. Biraz sıkıntılı o işler. Bir dakika. <clears throat> Geliyorum buradayım. Şunu almam lazım. Hı.
Neyse sonra keseyim ya. Boş ver. Şurada bir şey var aslında, onu keseyim diyecektim de. Neyse gideyim toparlayayım, bitireyim. O zaman şey yaparım, söylerim. Dediğim gibi şöyle bir şey var. Tamam, bitiriyorum. Toparlamaya geçtim arkadaşlar. Çok uzun uzadıya konuşmak özellikle istemiyorum. Bu ara sık video atıyorum. Sizin de hani abi sen sık sık video at dediğiniz için zaten evdeyim. Kısıtlama da var. Bakalım bir hastane işimiz var. Bu kısıtlamadan dolayı bize de giderken dur nereye gidiyorsun diyen olur mu diye düşünmüyor değilim. Yarın çünkü bir valideyi hastaneye götüreceğim. Onun da gözleriyle ilgili bir sıkıntımız var. Bir baktıralım. Duruma göre belki ona da bir gözlük alırız. Lan bu arada alışmadık götte dondurmaz derler. Ben gözlüğümü bulamıyorum. Deminden beri buna da bakıyorum ya, okuyamadım dediğim o. Alışık değilim ki kardeşim. Gözlüğü nereye bıraktığımı da hatırlamıyorum. Şimdi burada yok, bu kesin. Burada zaten yok. Yani bir de şimdi <laughs> gözlüğü arayayım bari. Arkadaşlar benim demin de söylediğim gibi videonun başında söylediğim gibi beni yanlış anlamanızı istemiyorum. Anladıysanız da kusura bakmayın. Şey yapmayacağım. Daha da konuyu irdelemeyeceğim ama bir arkadaşım var. Nereden yazmıştı bana? Şimdi hatırlayamadım ama bana gene buradan Instagram'dan yazdı. Bir önceki videonun sonunda sabah ezanı okunurken ezanın okunmasını videonun sonuna monte ettiydim arkadaşlar. Hani burada <clears throat> sofradan kalktıktan sonra özellikle. Şimdi abi biz bulamıyoruz bu güzelliği burada diyor. Şikayet ediyorlarmış yabancı ülkede. Çoğu yerde hani ezan sesine biz hasret kaldık diye bir <clears throat> yurt dışından kardeşim bana yazdı. Bu videodan sonra aklımda şu var. Bir gene böyle ezan okunurken çekeceğim. Sesi kaydedeceğim. Belki caminin görüntüsünü de alabilirim. Ya da uzaktan gene sesi alabilirim. Beni görmeyeceksiniz. <clears throat> Sadece ezan sesini ya da görselini paylaşacağım. Kısa bir video atacağım. Bunu da niye yapacağım? Yurt dışından da beni izleyen arkadaşlar hani dediler ki abi işte bu kardeşim vasıtasıyla biz sizin kadar böyle 5 vakit duyamıyoruz. Zor oluyor. Onu böyle paylaşıp atacağım ki indirmek isteyen indirsin.
Dinleme ihtiyacı olduğunda açar dinler. Ramazan bittiğinde de o videoyu sileceğim arkadaşlar. Ezanla ilgili paylaştığım videoyu sileceğim. Nedeni biliyorsunuz. Kanalın isminden belli. Bu olacağı için şimdi tezat olmasın lan. Adama bak. Hem bunu yapıyor hem burada bak bunu paylaşmış gibi olmasın. Bak özellikle söylüyorum. Ramazan sonunda o videoyu sileceğim. O zamana kadar işte isteyen indirmek isteyen indirir, dinlemek isteyen dinler. Ramazan'dan sonra çünkü kapıyı açacağım için zihirli arkadaş konusunda hoş durmaz. Yani benim düşüncem o. Babanın. Evet. Arkadaşlar artık çok uzun konuşmamak adına böyle alarm kuruyorum gördüğünüz gibi. Benden anılar istiyorsunuz. Anıları yapacağım ama çok farklı böyle konular gündemime girdiği zaman bir türlü anılara dönemedim ama anılara döneceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Kaptan abiniz hepinizi seviyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diyorum. Bir dakika. Bir şey vardı ya. Dur lan, nerede onu hemen bulayım. Heh. Evet. Kayıtlar. Nerede? Heh. Bir dakika geliyor. Bu sesi de unutmayın ha. Hadi görüşürüz.